Efendim Esma. Ha gelik. Yoldayız gelik gelik. E, geciktik biraz. Bu Makok hayvanı yüzünden.
Bu Antep'ten bir günde vaktinde gel be adam. Akşama dönüyoruz diye gittiniz iki gün oluyor.
Dönecektik. Ama bu Makok hıyarı ishal oldu.
Ha, ishal oldu gene değil mi? Şu Allah'ın hikmeti işte. Ne zaman Antep'e gitseniz ishal oluyor. Zavallı.
Hayvan. Dedim size. Hayvan. Tutabil ki ağzını. Böyle tıkını, boyuna tıkını. Ne yapsaydım? Bebes mi bağlayayım?
Siz gelin hele ben size bir bağlayacağım. Bir daha zor görürsünüz Antep'i. Hadi. Antep'miş.
Bak o. Bu bayi toplantıları iyi de. Dönüşü biraz sakat ha.
Ha, ben sana diyeyim. Ha, pavyondan çıkarken...
Lan ne pavyonu be? Pavyon değil. Lokal, lokal. Şehir lokali.
Ha, şehir lokali. Ha, şehir lokalinden çıkarken haydari döküldü ya üstüye. Sil yani diyorum.
Nerede haydari döküldü? Yok. Haydari falan yok. Ya bizim hanımın gönlünü etmek lazım. O saatte dükkan kapanmıştır ya. Şimdi nereden bulacağız açık bir kuyumcu?
Ben hallederim. Merak etme ha.
Açtırabilir misin?
Mehmet Ağa isteyecek, kuyumcu açmayacak.
İyi. <laughs> Aferin ulan. Hayvan oğlu hayvan.
O iş bende. Dur bir arayayım.
Ağam bu nadide bir parçadır. Osmanlı'dan kalma antikadır. Geçen ay İstanbul'dan müzayededen almışam. Sertifikası vardır, sağlamdır.
Ağam Esat'tan da güzelmiş ha.
Kaç para bu?
Yüz bin.
He?
Ama yaparız bir şeyler.
La oğlum kuyumcu açık la.
Ey büyük Allah'ım gel de varlığına inanma.
La oğlum ne karıştırırsın Allah'ı? Bu yemesine yiyeceğiz. Bir de üstüne çarpılalım mı? Gel.
Kıpraşma. Kaldır elleri kaldır. Geç şöyle.
Aman dur ya, ne oluyor lan?
Kal orada. Canına mı susadın? Kuyumcu geç sen de. Geç.
Tamam, tamam.
Can mı tatlı mal mı tatlı? Geç böyle.
Ne oluyor lan?
Çıkar çıkar hepsini çıkar. Cebinde ne varsa çıkar.
Nerede? Başka malzeme yok mu? Hepsi bu kadar.
Al.
Hepsi bu kadar mı lan?
Eyvallah bu kadardır. Ben zaten kahyayım. Aha budur.
Ağa sensin demek. Çıkar ağa çıkar ne varsa çabuk oyalama bizi.
Gençler, başınıza bela açılacak. Manyak mısınız oğlum siz?
Manyak değilik ağa. Soyguncuyuk soyguncu.
Soygunu bu tabancayla mı yapacaksın?
Evet ağa evet. Beceremedin mi? Seni mıhlamaya yeter ağa.
Beceremedim. Hele iyi bir tabancan olacak ki soygun yapasın. Hele kuru sıkı oyuncak tabancayla soygun yapılır. Kendinizi mi geberttireceksiniz lan?
Ne vuruyorsun ağa? Ağam yapma ağam.
Tamam teslim olduk işte. Tamam bitti.
Bırak bırak!
İmam yapma gözünü seveyim ağam. Böyle şey mi olur ağam? Biz ettik sen etme.
E Mehmet Ağa, bize yapacak pek bir iş bırakmamışsın maşallah. Ellerine sağlık, sağ ol. Ama bir daha böyle bir şey yapma. Kendini böyle büyük bir tehlikeye atmaya değer mi hiç? Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah komiserim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol komiserim.
Ee, komiser haklı. Esma'yı tanımıyor. Tehlikenin esasının evde olduğunu bilmiyor.
Hayırlısıyla onu da atlatırız ağam be.
Allah razı olsun ağam, sağ olasın. Buyur, iyi günlerde kullansın ağabacım.
Eyvallah. Hadi bakalım. Düş önüme şerefsiz kahya. Utanmadan beni eşkıyaya satıyorsun. Yürü.
Estağfurullah ağam. Benimki sadece yani korkusu.
Yürü, yürü. Ha.
Nasıl?
Pek yakıştı. Sende bir başka durdu canım.
Nasıl yani? Daha önce sen başkasına taktın bunu.
Yok yok. Ne demek, ne takması? Yani lafın gelişi öyle. Bu çok nadide bir parça. Osmanlı'dan kalma. Entika.
Ha.
Ya ben çok para verdim. Bir, bir çuval para verdim. Adamları gönderdik İstanbul'un sağına soluna. Açık artırmayla aldık. Öyle kapı gibi sertifikası var.
Esah mı değilsen?
Esah ya. Ne zannettin?
Ne adamsın be ağa. Kızıysa ne değilsen ama gönlümü almayı da biliysen ha. Eh, ben bunu kutusuna koyayım da başına bir hal gelmesin. Ee, nasıl geçti Gaziantep?
Yorgunluk. Sırf yorgunluk. Ay, yani gittiğime gideceğime pişman oldum. Bir o çekiştirir, bir bu çekiştirir. Öyle işte.
Aa!
Ha.
Gel bak bakayım. Burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Ha şurada.
Vallahi hiç okumuyor yani.
Ben okuyayım size. Kübra seni çok seviyem.
Allah Allah. <laughs> Kübra.
Kim bu Kübra? He.
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Kim bu Kübra dedim size?
Ekmek çarpsın bilmiyorum.
Daha kaç karıya taktın sen bunu ya? Kaç karıya taktın?
Esma bak yani ekmek Kur'an çarpsın ki.
Yalan yere yemin etme. Kim bu Kübra diyeyim size?
Kübra. Maho!
Bak. Bak kaçıyorsun tabii. Bulamadığı bir yalan. Koşarsın şimdi Maho'ya.
Maho! Maho!
Buyur ağa, buyur.
Ha gel böyle gel.
Buyur ağam.
Gel böyle gel gel.
Geldim ağam.
Kımıldama orada kal.
Hayırdır ağam? Ağam sen bir şeye kızmışsan ama ben hiç anlamamışım.
Ulan senin anlayışına, senin bulduğun o kuyumcunun ta sülalesine. Eşşoğlu eşek, sen öldün. Öldün sen, öldün artık.
Ne haber ana?
Kötüyem oğul. Babayı terk edeyim, yanıya geleyim. Beni havaalanında karşılayasan.
Ne yaptı babam sana?
Anlatması uzun sürer şimdi. Bu kadarını diyem size. Bu baban kadın ruhundan hiç anlamıyor.
Ha baba, ne oldu annemle ya?
Anlattım hemen. Doldurayım mı yoksa seni?
Ya yok be baba, kadın daha gelmedi. Birazdan alacağım havaalanından. Söylesene niye kapıştınız?
Teferruatı geç. Siyah şu kadarını söyleyeyim, anayı beni hiç anlamıyor.
Ben de ikinizi hiç anlamıyorum baba. Hiç anlamıyorum ikinizi de. Vallahi billahi ya.
Bağırma lan eşşoğlu eşek. Anla diyen oldu mu siyah? Babaya hiç bağırılır mı?
Gel gel.
Ah, daha büyük bir ev bulaydın kendiye oğlum. Ne bu ev böyle, insanın ruhu daralıyor.
Tek başıma ne yapacağım büyük ev ana be?
Şimdi bu ne böyle? Her yer çer çöp içinde. Of, ne zamandır ev yemekleri de yememiş sandırsın. Allah bilir.
Nerede be anacığım, nerede? Hop.
Neredesin abi? Sana ulaşmaya çalışıyorum. Kan gövdeyi götürüyor burada.
Ne oldu lan?
Yahu her şey hazır, jön yok. Andri gelmiyormuş. Bak Kristen uyuzluk etmeye başladı. Hemen gelmelisin abi.
Vay arkadaş. Ulan bir işimiz de olaysız bitsin be. Çıkarım birazdan. Hadi eyvallah.
Ya bak.
Ana, beni şirketten çağırdılar. Kusura kalma, gitmem lazım.
Bak sen işiye oğlum. Ben buradayım daha. Akşam eve erken gel, babayın yaptıklarını anlatayım helesiye.
İple çekiyorum akşamı.
Serseri. Geç kalmayasın ha. Allah'ım yarabbim şu hale bak.
Ya amma uzattı ha. Kalk gel. Ne işin var orada? Zaten çocuğun işi başından aşkın. Bir de seninle mi uğraşacak? Ne? Memo yanında mı? Ver bakayım bir sesini duyayım. Alo. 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 Ula bak yüzüme kapattı ya. Yüzüme kapattı telefonu. Ben sana sorarım Esma Hanım. Ben sana sorarım. Bir yayınatçı diyene bak. Bak neler yapıyor. Ay birileri duysa rezil olacak. Milletin yüzüne bakamayacağız. Allah Allah, Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.